Yunan ekibinin teknik direktörü Mendilibar, Fenerbahçe maçı öncesi oyuncularına galibiyetin şifrelerini açıkladı. UEFA Avrupa Konferans Ligi çeyrek final ilk maçında, 11 Nisan Perşembe günü Fenerbahçe'yi konuk etmeye hazırlanan Olympiakos'ta adeta seferberlik ilan edilmiş durumda. Yunan ekibinin teknik patronu Joe Louis Mendilibar, oyuncularıyla bir toplantı yaptı, bazı uyarılarda bulundu. Galibiyetin anahtarını konsantrasyon olarak belirleyen İspanyol çalıştırıcı şu ifadeleri kullandı: "Maçın ilk dakikasından son saniyesine kadar konsantrasyon şart. Herkesten maça konsantrasyon istiyorum, hedefimize ulaşmak için odaklanmalıyız. Hepimizin aklı perşembe günkü maça odaklanmış durumda ve iyi hazırlanmalıyız. Sıkı antrenman yapmak ve antrenmanda yaptıklarımızı oyunda uygulamak zorundayız." Size daha önce de söyledim, bu benim çok önemli bulduğum bir şey ve herkesten en iyi çabayı görmek istiyorum.